Herkese merhabalar. Züccaciyeci dükkanındaki onlarca çeşit ürünü anlatmadığım için, e, halk tabiriyle daldan dala atlamadığım için, belli konularda analiz yaptığım için diğer yorumculara göre daha iyi gözlem yaptığıma inanıyorum. Bu şahsi bir tespittir. Bu şahsi tespitin temel kuramları içerisinde hayatın tek gerçek parası olan altın dışında elbette biz e, sosyolojik gelişmelerin de farkındayız. E, dün asgari ücret rakamının hemen ardından dolara bakacağız dedik. Yarın Merkez Bankası kararından hemen sonra da dolara bakacağız dedik. O gün bugün. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan şahsi kişisel tespit. Ben iki aydır hep aynı yerdeyim. Bazen aynı kelimeleri tekrar etmenin çok daha gerçekçi olduğuna inanıyorum. Ya Kasım ya Aralık. Aralık ayı faiz indirimi yarın açıklanacak kişisel tespit. Asgari ücret rakamları ertelendi, ertelendi, ani bir kararla açıklandı. O zaman faiz indirimi kesin algısı. Algısal yapı taşlarının etkileri. Fonlarda yüksek getiri sağlayanların karları yüzde on beşlik vergi dilimiyle kesildi. Hisse bazlı harekete döndü piyasa. Örnek verdim. Hissiyatımı içime katarak bir yorum yapmadım. Sabahki videomda sevmiş olduğum bir büyüğüm fonları tercih edeceğini söyledi. Kendisi Hollanda'da yaşıyor. Ama ben hisse bazlı isim verdim. Uzun vadede altına güven dedim. Komple gitti. Altın aldı fizik. Bir hafta içerisinde yüzde on beşlik fon tarafında vergi geldi. Sistemin yapı taşlarına bağlı olarak fikirler değişti. Size herkes artık hisse özelinde, hisse özelinde yatırım yaptığını söyleyecek. Bizim her zaman yaptığımız, neden fon videoları çekmediğimizin bundan daha büyük ispatı yok. Peki yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı, faiz indiriminde kaç puanlık bir faiz indirimi bekliyorsun Hakan Hocam?
Ben faizin indiriminde açıklanacak e, puana bağlı hareket etmem. Döngülere bakarım. Bu döngüler devreye girdiyse üç aydır söylediğim yerde dururum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yarın iki yüz veya iki yüz elli veya yüz elli baz puanlık faiz indiriminin benim e, bakış açımda e, etkisi yoktur. Piyasa üstünde etkisi olur. E, faiz indiril, indiriminde puan elbette önemlidir. beş yüz yedi yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi kurda ve borsada yukarı yönlü sert hareketlere neden olur. Bugünkü e, hisse bazlı, işte biz o fonların içerisindeki e, düzenli olarak alıp satıl, satılan enstrümanları isim isim söyledik işte. Sabah da söyledik, gene söyleyelim. BİMAŞ, Koç Holding, Anadolu Grubu. Yerlerdeyken de söylemiştik. İki ay kadar önce. Burası da önemli değil. Önemli olan taraf faiz indirimi ekrana düştüğü anda, tabelaya yansıdığı anda tekrardan söylenenin tersi dezenflasyonist sürecin her zaman olduğu gibi enflasyonist sürece dönmesi. Peki dezenflasyonist süreç hiçbir zaman yaşandı mı bu ülkede? Hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Düzenli olarak enflasyonist süreç oldu. beş bin lira mı verdiler asgari ücretli? on beş bin lira zam yapılmış gibi enflasyona ek katkı olacak oldu. İşte vergilerle ilgili örnekler verdik. Akaryakıt, enerji tarafında gelecek olan vergi artışları, e, zam, yani ortalama yüzde altmış gelecek faturalara yansıyacak. Yani tehlikenin farkında mısınız? Ben şöyle görüyorum, şöyle yorum yapıyorum. Evet, borsada bir yükseliş olacak. Yarınki faiz kararının ardından indirim gerçekleşirse hareketler hızlanacak. Son bir yıl içerisinde vermiş olduğunu bir yıl içerisinde geri alacak hisseler. Siz kazandığınızı zannederken aldığınız seviyelerin <laughs> bir miktar üstüne çıkacaksınız. Asla ben kazandım diyemeyeceksiniz. Grafiklerde noktasal yukarı yönlü hareketlerin verdiği psikolojik rahatlığın aynısını yaşayacaksınız. Lakin aslında başladığınız yere anca geleceksiniz. Bir yıl veya daha erken.
Kur tarafında yükselişler olacak. Hatırı sayılır kademeli yükselişler olacak. Yani bir kuruşluk, iki kuruşluk değil. Zaten Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ani bir kararla dün açıklamış olduğu asgari ücret rakamlarının Aralık ayındaki faiz indiriminden önceye gelmesi. Yani bu kadar bekletildi. Faiz kararından sonra açıklarlardı faiz indirmeyecek olsalardı. Faiz kararından hemen önce açıkladıklarsa, açıklı, açıklamışlarsa faiz indirimi kesin gibi. Yani bu bir analiz, bir, bir tespit. Faiz indiriminin orantısal değerinden daha ziyade psikolojik algısından bahsetmeye çalışıyorum. Oradaki birimsel bazda iki yüz baz puan, yüz yetmiş beş baz puan, iki yüz elli baz puan veya üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz, beş yüz baz puanlık faiz indirimi. Asıl kıymeti, kıymeti harbiyesi tabelada değer göründüğünde etkisi dolar üstünde olacak. Yapı taşları. Dolayısıyla artık doları da konuşacağız. Mantık böyle gerektiriyor arkadaşlar. İki yıl aşkın zamandır düzenli olarak dolarda altmış T L rakamının telaffuz edenlerden birisiyim. Ama ben üç ay telaffuz ettim. Üstüne koyulan aylar on beş aylık, on iki ayın üstünde hep altın anlattım. Ne getirdi? yüzde otuz yedi. yüzde otuz yedi. Ons gram koreledi. iki bin yirmi beş yılında da minimumda ve daha üstünde yükselişler bekliyor. Şimdi doların desteğiyle. Orada sizi enflasyona yeniltmedim ama artık dolarda hareket beklediğim için doları da her videomun içine ekleyeceğim. Bunu altın yorumladığım için ekleyeceğim. Gram tarafında. Evet, enflasyonla. Evet, rakamsal bazda. Hafif nominal artışlar, reelli büyük kazançlarla. Piyasaya gelince piyasada bir hareket başlar. Ticaret ufak ufak dönmeye başlar. üç Ocak'tan sonra. Asgari ücretli veya çalışan kesim, beyaz yakalılar dahil enflasyon karşısında ellerindeki nominalde tomar bazında artan, çünkü beş yüzlük beş yüzlük binlik banknot basılmıyor. Çoktan zamanı geçti. Artık bin beş yüz, iki bin liralık banknotların basılması gerekirken dezenflasyon söylemini söyleye dursunlar. dört Ocağa da bakacağız. Vergi artışları, kur yükselişleri, anlaşmalar tamam.
Ne kadar çok dezenflasyonist lafını duyarsanız o denli enflasyonun üstüne ekleyin. Yapmanız gereken ilk şey, elinize geçen ilk maaşla tüm ihtiyaçlarınızın belli bir kısmını tabii ki, çünkü hiçbir şey alamayacaksınız aslında. Ama şunu bilmelisiniz ki elinize geçen ilk maaşla, zamlı maaşla tamamını harcamadığınızda bir ay, bir, bir aydan daha kısa süre içerisinde elinizdekinin yarısıyla yetinmek zorunda kalacaksınız. Reel olarak kazançla. Bunların hepsi doları yükseltecek. Borsadaki yükselişlerin temel sebebi kurda yükseliş beklentileri faiz indirimine bağlı olarak. Önden önlemini alan, maddi imkanları çok olan algısal yapı taşları. Bakın size borsada ağırlıklı fonları anlatanlar borsa anlatacak. Borsada hisse bazlı hareket ettiğini söyleyecek. Bunu yaşayacaksınız. Tamam. Şimdi neden benim sekiz aydır, takribi kabaca bir yıldır fiziki olarak altını anlattığımı, fiziki olarak altının yüzde otuz yedi oranında bugünkü kapanışlarla Avrupa piyasaları kapandı. iki bin altı yüz doların üstünde. O zaman kur desteğiyle, onstaki dik duruşla bu gram altını fiziki olarak yukarı çekeceğiz. Ekran altlarında ne yazarsa yazsın. Çünkü orada çok iyi biliyorum ki iki bin dokuz yüz altmış üç T L rakamına çakılı kalmış olan bir gram altının dört Ocak itibariyle açıklanacak vergi artışlarının yansıması. Açıklanmış, uygulanacak olan. Üstüne elektrik, doğalgaz, akaryakıt zamları. Dün örneğini verdim. <laughs> Bir çuval unun fiyatı düzenli olarak artıyor. Elektrik yükü, maliyetler gramajlarda düşürülmüş. İki tane ekmek aldığınızda bundan iki sene öncesinin bir tam ekmeğini alırken bugün adet sayısı olarak gene bir ekmek alıyorsunuz ama iki ekmek almanız gerekirken iki sene öncesinin bir ekmeğine verdiğiniz para yirmi liraysa, nominal kazançlar arttıysa, reelde düştüyse bir ekmeği yirmi beş liranın üstünde iki bin yirmi beş yılının ortalarına doğru alma ihtimali son derece kuvvetli. Hani bunların hepsi temel analiz. Dolayısıyla enternasyonelde yaşanan altın fiyatlarıyla alakalı tüm baskılamalara rağmen Birleşik Devletler'de yaşanan yarım günlük Noel Baba rallisinin iki bin yirmi beşte kademeli bir şekilde devam edeceğini öngörüyorsak, Altın fiyatlarının da iki bin altı yüz doların altında kalıcı olmayacağını beyan edebiliriz. Tabii burada Çin tatili devreye girecek. Takribi dört beş günlük bir tatil. O tatil döneminde Londra metal piyasaları açıldığında aşağı yönlü gelecek hareketleri absorbe edecek olan şey de dolar kuru olacak. Yani gram altın değer kaybetmeyecek. Gram altın onstaki stabillikle dolar tarafından destek bulurken Çin piyasaları kapandığında belli oranda aşağı yönlü gelirken rakamı ekran bazında incelerseniz fazla değiştirmeyecek. iki bin dokuz yüz bölgelerin üstüne iki bin dokuz yüz elli, iki bin dokuz yüz kırklar belki kur yükselişleriyle dengelenecek. Trump gelene kadar veya gelmeden hemen önce borsalardaki o Trump'ın yapmak istediği çökertme operasyonu kendisi geldiğinde işte bu videonun başında borsadaki anlattığım hikayenin aynısını yaşatacaktı. Ee, ciddi enflasyonist sürece neden olmayacaktı. Herkes Trump bekleyecekti. Borç tavanında e, bu hükümet döneminde istedi ki aşamasın. Çünkü kendisi geldiğinde zaten aşacak. Onu orada bıraktılar. Yani Trump'ın kucağında bir atom bombasıyla gelecek Sayın Donald Trump. Sabahki videomda onun ticari ahlakını, nasıl bir devlet adamı olduğunu, hayata nasıl baktığını, e, insanların garipsediği davranışların kendine has olduğunu, e, en başta kendinin tabii ki ülkesinin çıkarları için mücadele ettiğini de ben görüyorum. Dolayısıyla bu içine doğru kapalı büyümenin e, bence e, enflasyonist etkileri de olacak. Öyle olmasa zaten ons altında iki bin dört yüz rakamının aşağılarını çoktan görmüştük. Başkalarının dediği gibi. Dolayısıyla bir örnek veriyoruz. Bununla tamamlayalım. Elinde bileziğini tutan kazanmaya devam edecek. Şu anda bekleme döngüsünde. Fiziki olarak tutsun, elinde bekletsin. Ekranda tutanlar ekran rakamlarında fazla bir değişiklik görmeyecek. Varsın olsun. Lakin fiziki altın üç bin iki yüzlerin üstüne tez zamanda çıkacak. Bilginiz olsun. Bunların tamamı benim kendi şahsi düşüncelerim. Borsadaki hareket de bizim anlattığımız konularla çok alakalı. Faizlerin indiriminde, faiz indiriminin ölçüsü elbette önemli ama benim için önemli olan tabelada inmesi. Miktarı önemli değil. Miktarsal sıkılaşma derler, Z K derler, toparlarlar. Bizim gördüğümüz Z K tarafındaki yükselişlerin, zorunlu karşılıklar tarafındaki yükselişlerin, T L'nin ref değerindeki düşüşlerin yansıması olacak. Biz iki aydır söylüyoruz. Belki biraz erken aldırdık.
Ama erken kalkan nasıl yol alır? Bir yılda, bir yılda fiziki altın piyasalarında bir gram altındaki doların stabil kalmasına bağlı ons altındaki ortalama yükselişte yüzde otuz yedi. Şimdi bu yüzde otuz yedilik kazancı bir şekilde dengeleyecek olan şey Amerikan doları olacak. Buna bağlı da gene bir kazanç ihtimali son derece yüksek olacak. Borsa tarafında da anlattığım şeyler olacak. Yurt dışı piyasalarda Amerikan borsaları çökmeyecek. Büyük çöküş bekleyenler avucunu yalar. Bankalar, majör bankalar, söyleyen benim. Evet, zangır zangır titrediler. Majör bankalar evet ciddi problem yaşadılar. Sabahki söylediğim kelimeyi gene söyleyeyim. Aynı tezgah gene dönüyor. Ters repolar Federal Rezerv'de birikmeye başladı. Noktasal grafiklerde sadece iki faiz indirimini bekleyenler bana göre kaybedecek. Noktasal grafikte evet iki faiz indirimi görünüyor. Fakat bu şekilde e, Amerikan ekonomisini Trump'ın politikalarıyla yönetemezler. Trump politikalarını yönetme gücü ve kudretini kendisinde görüyor. Elon Musk'ın e, geçen haftaki Fed'e e, attığı tweet. E, Fed personelinin sayısı çok fazla. Enflasyona neden oluyor benzeri bir kelime. Yani Fed Başkanı'na söylüyor aslında. Zamanın geldi, sen git, yapamayacaksın. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksenlerdeki o Amerikan Merkez Bankası'nın piyasalardaki ciddi manada ve resmi olarak ve ger- gerçek olarak ve görsel olarak gösterdiği e, enflasyondaki düşüş, altın fiyatlarındaki stabillik falan, öyle bir dünya şu anda yaşanmıyor. Şu anda Amerikan devletinin otuz sekiz trilyon dolar toplam borcu var. Gayri safi milli hasılası yirmi trilyon dolar. O zaman bir trilyon dolar bile değildi. Bu sıkıntı da on sekiz katı. Amerikan tahvil faizlerine dikkatli bakarsanız aşağı gidiyor. Çünkü ne kadar dolar endeksini yukarıda tutup ne kadar tahvil faizlerini yukarıya çıkartırsan o derece borçlanıyorsun. Günlük yüz milyar dolar. Amerikan borsalarındaki beklentiler de bunlarla çok alakalı. Trump dediklerini yaparsa altın fiyatları yukarı gider, aşağı düşmez. Ayrıca yurt içine geldiğimizde dünya piyasalarında beklentilerimizi paylaştık. Siyasi gelişmeler.
İşte asgari ücretle alakalı e, grevler vesaireler, lokavtlar, e, açıkların üstünde talepler ki haklıdırlar. Bu enflasyonist süreçte kimse aldığı maaşla geçinemeyecek. Mecbur para basacaklar. Belki asgari ücret rakamlarını bir miktar daha yukarı götürecekler. Bunlar da olabilir. Fakat her halükarda altının e, hisse bazında bakın şöyle bir yorum yapalım. Hisselerde, borsada, yurt içi borsalar için söylüyorum. Bir yıldır ortalama stabillik var. Bu bir yıllık ortalama stabillikte sert düşüşler var. Düşüşlerde stabillik oldu. Şimdi geri toparlayacak. Aslında son sekiz ayda, bir yılda kaybettiğini borsada çıkartamayanlar paralarını nominal olarak çıkartacak. Bu bir kazanç değil ama psikolojik algı. Dolayısıyla reel tarafta dolarda bir getiri olacak. O yüzden artık videolarıma dolara ekliyorum. Ama kağıt para olduğu için fiziki olarak elinde altın tutanlara dolar yorumluyorum aslında. Tercihtir. Dolar aslında çok ucuz, evet. Elinde fiziki olarak altını tuttuğunda enflasyona karşı yenilmiyorsun. Kuru dolar olarak tutarsan kağıt paranın kendi ülkesinde de bir aşınma oranı. Trump'ın politikaları doları da aşındıracak. Bu anlamda altın üstüne dolar yorumluyorum. Elinde tutana yapacağım bir yorum yok. Ben tutmam. Bu şekilde. Ama doların yurt içinde gram altına etkilerini, beklentilerimi söylerken bir mana çıkartabilirsiniz dediklerimde ons altınla alakalı Trump'ın politikalarıyla ilgili bir mana çıkartabilirsiniz kendinize. Orta Doğu'daki şu andaki durgunluk her şey bitmiş gibi görünüyor. Suriye ve Suriye ile sınır olan ülkelerin üstünde neler olacak? Trump'ın politikaları daha kesin değil. Çünkü biliyorsunuz söylediği şeyin dışına da çok çıktı zamanında. Ee, Özal bir koyup üç alacağız demişti. Bu olmadı. Yani inşallah vaat edilenler, söylenenleri yaşarız. Eğer vaat edilenler, söylenenler yaşanmazsa Suriye'deki on beş milyon insana da biz bakarız. Bunlar şahsi tespitler. Dolayısıyla makro konulara girdiğimizde pek anlam ifade etmiyor. Direkt rakam istiyorsunuz. Ama bu iş böyle bir günde, iki günde olmaz. Ama bir gece ansızın olur. Hem iktisadi hem siyasi.
İşçi örgütlerinden yapılan çağrılar, açıklamalar, lockout kararları vesaireler bağımsız yapılan hareketler. Ama insanların da burasına gelmişler. Dolayısıyla erken seçim beklentimiz vardı. Suriye'deki gelişmelerin havasıyla demek ki Suriye'deki gelişen havalar erken seçimi tetik, tetiklerken bir anda terse dönmüş. Daha ortada net bir e, gelişme yok. Dolayısıyla Suriye'nin maddi külfetini işin içine katmadan konuşuyor. Bizde her şey açık ve net. Dolayısıyla biz altına güvenmeye devam edeceğiz. Neyse, bugünkü videomuz ikinci videomuz. Sanırım yeterli izahatta bulunmuşumdur. Sizlere sundum. Umarım anlatmış olduğum cümlelerin, söylemiş olduğum kelimelerin bir kıymet harbiyesi vardır. Dolayısıyla benim bilgilerimi alanlar alsın, bilgilerimi kale almayanlar almasın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.